Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başarılı oyuncusu Afra Saraçoğlu'nun tatilden yeni fotoğrafları geldi. İşte o görüntüleri sizlere sıcak sıcağına aktarıyorum. Afra Saraçoğlu sevenleri, Afra Saraçoğlu hayranlarını kanalımıza bekliyoruz. Uzun zamandan sonra yine güzel bir paylaşımıyla, tatil fotoğraflarıyla, fotoğraf galerisiyle karşımıza çıktı. İşte o görüntüleri sıcak sıcağına sizler için paylaşıyorum. Sizler de hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olacaksınız. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı, sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Şimdilik sizleri bu görüntülerle baş başa bırakmak zorundayım. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle. Bizleri takipte kalmayı sakın ve sakın unutmayın arkadaşlar.